Saygılar hocam.
Çantalar alındı değil mi?
Mal mısın? Vlogunda yer almak istemiyorum.
Seni keserler.
He?
Seni keserler.
Benim yüzümü blurla.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Blurlamazsan telif atarım. Yüzümü blurlama diye.
Yani yapacak bir şey yok abi. Blogger kardeşin olmasaydı yani.
Hayır, blurlayacaksın.
Tamam. Blurlayacağım.
İstemiyorum.
Tamam.
Bak o videoda bir blurlu görmeyin.
Tamam. Tam yüzü şey yapacağım.
Allah telefonunu düşürürüm şimdi.
Tamam.
Bana bak. Yapma Ayber.
<laughs> Niye düşsün de ne olacak ki?
Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
Söyle bize bari. Ağzım çarpacak.
Düşmedi lan telefon.
Benim telefonum.
Geldim.
Benim bir şehir, hayvan, bitki, eşya turnuvamız başlıyor. Zen is calling.
Leşül vahşet rutubeti.
Bugün ne yapıyoruz?
Bütün köylü
Köyde kalıyoruz.
Kalıyoruz.
Sırf sizin için işe gitmeyip buraya geldim. Sanırım arı ısırıyor şu an. <laughs> Yok yok, hayır değildir.
Harbi mi diyorsun?
çekiyor, elini çekti. Elini çekti.
Çektin mi?
Hayır.
Ya ne kadar iğrenç.
Hayır, elini çekmedim. Ne yapayım senin
Bir daha elimi çekersen.
Lanet olsun kapat.
Bekleyemezsin, taş bitti taş.
Biz buna mı oynasak?
Ya baba niye oynamıyorsun? Evet.
Kod bir.
Güzel.
Oynuyorum.
Orada dur ya.
Dur am.
Şöyle bakın da bir gözük.
Bum. Bum.
Ya.
İki kaçacak, iki kaçacak. Hadi bakalım.
Sen de.
Ne demek bende? Sen varsa atmıyorum.
Çekince atamıyorum.
Yok ki bende.
O zaman sen de sıra.
Aman yünü. Zıp.
Az yaklaşın, görünmüyor olabilirsiniz.
Ne yapayım? Dibine mi gireyim?
Uno. Uno.
Mavi.
Yapma.
Vefa abi.
Şimdi arkadaşlar bakın ne oluyor bilmiyorum.
Vefam yokmuş sevgilim.
Hani el değiştirme.
Sana bırakmayacaktı.
Ya salak mısınız? Oynamayı bilmiyorsanız.
Evet. O
Aa, gerizekalı, gerizekalı.
zaman istediğim şey kazandı. O zaman lan dur.
Ulan. Baba oynadım.
Oğlum papaz mı oynasak onalar?
Ana. Ya sen bu işi biliyorsun.
Teyzem namaz kılıyor.
Bu işi biliyorsun, bu işi biliyorsun. Sen.
Eksi Sen de olmak istersin.
Lay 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 lay. O
Rahmet ablam bize kızacak şimdi.
Al sana, al sana.
Bu köy vlog, köy evinde kalma vlog.
Al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Ne söylemek istersin? Bilmiyorsan okey, goodbye.
Yeniyorum.
Oyna.
No, oynamadın ki.
Caz yap.
Sana, sen ne söylemek istersin teyzeşke?
Çektik ya kardeş.
Tamam. Allah, bağırma.
Para bile koyamam.
Neden?
Nazar değer.
Nazar değer. İşini biliyor.
Hiç de bir şey olmaz.
Bebecik o.
Devam edebilir miyiz? Renk ne bu arada?
Ben teyze hakkımı kullanarak izin...
Mavi. Uno.
Mavi. Bunu.
Bir de uno.
Bir de bunu. Tamam.
Serbest.
Dur baba, ben oynayacaktım belki.
Çektin çekince nasıl vuracağım? Gel.
Ha, doğru ya.
Allah bak adamı hasta etme. Lan.
Bir
Töremize göre senin ölüm hakkın gelmişler.
daha bizim
Bizim töremize göre senin ölüm hakkın gelmiş oğlum.
ve hiçbir yere gelmiyorsun.
Çok havalı bir soru. <laughs> Arkadaşlar Eren bizi sattı.
Eren'i kuzenlikten red etmek kararı verildi mi?
Verildi.
Arkadaşlar çok çirkin gözüküyor olabilir. <laughs>
Kombinimize kusuruna bakmayın kızlar.
Köy kombini. Ya bağırmayın ya.
Buralar sana anlattığım yerler.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar.
Jessica.
Jessica.
Jessica, Dicle, Hasankeyf.
Tut. Bir şey yok arkadaşlar.
What the hell?
<laughs>
Evet arkadaşlar. Buralarda eskiden. Eski eskiden.
Ne vardı?
Hadi koşun.
Hadi.
İkinize telefon yok. Karanlığa koşun.
Başla.
Ya siz evet ya sen.
Tamam hadi başlıyoruz. Gel gel.
Beraber.
Başla. 1, 2, 3.
Kayboldunuz lan.
Arkada kaldı.
Göremiyorum şu an. Görmem lazım böyle tut.
Çok tehlikeli yerlerdeyiz. Arkadaşlar. Olayları çözebilmek için yorumlara <laughs> bir yazın arkadaşlar.
Dark Web Killer.
Dark Web Killer.
Dark Web Killer. İşte bu. Koşuyor, koşuyor. Run, run, nigga run. Gidiyor. Şu an hiçbir şey gözükmüyor bak. Biz kaldık.
Herkes gider, biz kalırız.
Biz kalırız. Biz Galatasaraylıyız.
Biz Galatasaraylıyız.
Yeter.
Satıldık yani biz.
Özellikle kim o? Nerede?
Samet Eren.
Eren.
Yunus Emre de sattı.
Angry.
Herkes gider, biz kalırız.
<laughs> Bu ekip kalır.
Biz Galatasaraylıyız.
Evet, köyümüze giriyoruz. Köyümüzün giri. Buyurun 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 efendim buyurun.
Hadi bu akşam Sitchin altı.
Çalışkan arı.
Kaymaz mı?
Oy! Oğlum eşek arıları var. Koşun. Evet bu da köyün delisi. İşte dolduralım buranın hepsini.
Sen de yemeyeceksin demek diyorsun.
Sen sana da yok.
Niye canım?
Yok.
Yiyecek misin?
Yiyeceğim şu an.
Şu an yiyecek misin?
Az bir şey yerim.
O zaman bunu dolduralım mı?
Küpik. Küpik.
Abla hadi şunu dolduralım.
Abi çocuklar var.
Hayır saçmalama.
Meşhur mutfağa hoş geldik. Meşhur mutfağa.
Şurada çay temizlediğimiz zamanı hatırlıyor musun? <laughs> Ne ya?
Şurada elimle karıştırdığım patates kızartması.
Abla.
Sanki
Burada fritöz mü? <laughs> Ben orucu bozdum burada. Abla pişmiş mi?
yeme.
Aa!
Oruç, oruç gitti oruç.
Orucu bozdum ben burada. Ama bilmeden.
Jelibon bulduk.
Ya bilmeden.
Ama orucu ya. Arkadaşlar köy evinde hiçbir şey yok normalde. Bak bu gece uyuyoruz, sabah yarın yokuz yani.
Sadece bir gün kalacağız.
Şu dolap. Bu nasıl bir müsriflik?
Şu dolap böyle doluluk görmedi.
Nasıl olabilir?
Ben ilk defa köyde Nesquik olduğunu görüyorum.
Yarın sabah mesela, yarın sabah bu dolap da ağzına kadar dolacak. Sabah gelenlerin hepsi bir şey.
Çekirdek var.
Ooo, kakaolu pet purr.
Oo. Ya ne diyorsun ya? Sen yiyecek misin güzel?
Yiyeceğim.
O zaman ben şöyle.
Rahmet'e 3 tane koyabilirim.
<laughs> Rahmet ayarlarım ben. 1, 2, 3 tamam abi. <laughs>
Rahmet'in tabağını da dışladık.
Midem küçük. Desen
Hayatım sen çiçek gibi kız olduğun için sana bunu seçtim.
bana da katar mısın?
Sana yok. Bak birini de yemiş zaten.
Katar mısın?
<laughs> Sana bu kadar yeter. Bir tane daha ye.
Tamam yeter o kadar da, o çok
Bana da katar mısın?
<laughs> Tamam, ben.
abartma. Sen koy koy, yazık lan.
Yazık.
Tamam bizden çok koydun.
Çaları gelsin.
Biliyoruz.
Dur şunu ekeyim.
Oğlum niye iki sütü daha açtı?
Acıma.
Tam öyle bir şey oldu
Kes.
Acıma rahmete
tam.
Kes.
döner koy.
<laughs> Kes.
Kendine misin al.
Bana 3 tane Coco Box koydular.
Kendine misin al.
Hak ettin lan sen onu.
Gün gelir devran döner abi.
Bak ne diyor ya?
Bak biz acıyıp koyduk.
Gün gelir devran döner.
Eski şifren neydi?
Evet arkadaşlar bu getirmiş ama şifreyi bilmiyor.
Eski şifrem 8181'di. Bir dene bakalım. Eski bir bilgisayar.
<laughs> Mal.
Eski şifre.
Eski şifrem duruyormuş. Benim anne bu görmüyor mu ya?
Ama yıla bakabilir miyiz?
Oğlunu tanıyamıyor ya. Canım oğlum.
Canım oğlum.
<laughs>
O zaman
Elsa.
Geç abi.
Elsa geldi.
<laughs> Bir tane daha git. Ay Fatma.
Fatma seviyor. Pardon.
Abi bir şey söyleyeceğim. Daha deminkinde getirdiniz.
Geçebilir miyiz?
geçeriz. Aa, Eboş'a bak.
Erva'ya bak.
Ya çok küçük.
Evet çok güzel.
Bir tane şey vardı.
Oy.
Ama
Neyi?
Baba Kürdiş.
Şevval açık rengine.
Kürdiş ama baksana.
Baya açık sonra da koyulaştı.
Oy.
Ben bunu...
Rahmet açık rengi dediğine bak bir Rahmet.
<laughs> Mafyatik.
Of çok iyiydi.
Minyonlar.
Başka var mı? Ay!
Var var.
<laughs> Pozları kes.
Baba.
Baba pro.
Ben şu telefona bakayım şimdi.
<laughs> Bak abi bir tek sen bakın kameraya bir de.
Kimin bu ya?
Evet.
Emine teyzenin.
<laughs> Teyzemin telefonunu karıştırıyorsun bir de ya, ne kadar ayıp.
Ay tövbe estağfurullah.
Teyzemin telefonuna anı bırakalım mı?
<gasps> Net. <laughs> Görünce duygulansın şey. Kediler mi bilmiyor?
Tilki ya da kedi yiyor.
Kedimizi yiyorlar. Kış! Hop!
Aynen.
Rahmet gelmiyor mu ya? <laughs> Arkadaşlar aramızdan veda eden kişi Rahmet oldu.
Adaya veda etti.
Adaya
Fındık'ta görüşeceğiz onunla. Bir daha yapmasın.
veda eden üçüncü kişi. İlk kişi Eren zaten gelmeyerek veda etmişti. İkinci kişi
Geldi, geldi.
Yunus Emre'ydi. Üçüncü kişi Rahmet'ti ama geri geldi.
Böcek ısırdı beni.
Rahmet ağlama sen de.
Çok acıyor.
Acımaz. Gel öpeyim geçsin.
Bakalım.
Rahmet, kameramanın olarak işe başlayabilir miyim?
Orayı bir merhem patlatalım mı?
Alır.
Hep sen bizi çekeceksin.
Kaşıntısına geçirsin.
Ağlıyor sanki bir tık ama.
Ağlamıyorum.
Bekle, bekle.
Ya nerede bu Samet ya?
Aa Samet neredesin?
Kapat kardeşim. Ne oldu ya?
Tamam, pardon kusura bakma Kara.
Ev turu, ev turu.
Rahmet kalacağımız cinli odayı çeker misin?
<laughs>
Arkadaşlar bizi bu odaya layık gördüler.
Biz bu odaya laf ettik. Sabah yine geldik bu oda bize.
Rexona sıkar mısın Şevo?
Balkonda.
Burası senin Şevo, ben burada yatmam.
Tamam, camın kenarında ben sana.
Fişim var benim.
Buyur baba.
Fare çıkmıştı bir ara oradan ama sen bilirsin.
Rahatta kal. Bugün
Arkadaşlar sizce Samet yanına eşya getirmeyi unutmuş. Bunu giymesin mi? Abi.
Giysin yazanlar artı bir.
ya anneannemin puantiyeli eşya.
Puantiye değil bunlar.
Civcivli.
Kuzulu.
<laughs>
Ayıcık.
Kuzu.
He, kuzulu.
Kuzu. Yok ben bunu yiyeyim.
Koyun sayatzan.
O zaman dedeminkilerden bulacağız.
Dedemin kreasyonuna gidiyoruz. Bu tamam.
Dedem hep takardı, başının ucunda dururdu.
<laughs> Fır fır. <laughs>
Gel abla, gel abla, gel abla, gel abla.
Hayır. Sen dergah gel inşallah. Tamam mı? Sen gel inşallah. Orada dualar okuyalım.
Biraz Tekirdağlı gibi oldu artık.
Zikir çekelim inşallah. İnşallah, inşallah efendim.
İstanbul'da
Ben burada yatmam, değiştir bunu.
Güzel kardeşim, ben zaten bu çarşafı yeni değiştirdim. İlkbahar temizliği yapılıyor ya mahallede. Bütün ev hanımlarıyla beraber. O zaman değiştirdim geçen kış.
Bir yıl geçmiş, istemiyorum ben.
Bir yıl geçmiş de ben buraya anadan üryan çırılçıplak giriyorum zaten.
Senin içinde üç harfli bir şey var.
Ne var Nezahat abla içimde? Bok mu var, ne var?
Ne biçim konuştun öyle, yakıştı mı ağzına?
Ama bilemedim, bir söyle gözünü seveyim, çıkartamadım ya.
Söylenmez, ne söyleyeyim ya? Düşün taşın bul bakayım.
Bir harf alabilir miyim?
Alabilirsin. Üç harften.
Ben mi hocam? Evet sen. Gel. Saygılar hocam.
Çıkışta ağzını burnunu kıracağım seni, bekle beni kapıda. Senin yüzünden ben çağırıyor hoca burada.
Saat 3. Arkadaşlar saat 3. Bunu yiyeceğiz ve yatacağız. Değil mi arkadaşlar?
Ben uyumayı düşünmüyorum.
Uyumayı düşünmüyor. Yarın işe gidecekti güya. Bir anda vazgeçti.
Dümen sen.
Aynen. Yalancı yani.
This is a LeBron James.
Basketli C C C C.
Babuş geldi. Aldı.
Bom. Nereye gidiyorsun Medine?
Anne ben kaçacağım.
Anne.
Ne?
Ben koca kaçacağım.
Nereye gidiyorsun Medine?
Kaçacağım.
Kaçacağım.
Ne kaçması?
Ne kaçması?
Kimse bilmiyor.
Herkes kaç.
Bana ne? Herkes kaçıyor.
Şişirirsem?
Ya imkanı yok.
Şişmez.
Hadi benden bir 200 çalışır. Şişir 200 lira.
Patlayacak.
Ben şişeceğim.
Günaydın arkadaş. Şimdi uyandık. Tarlaya gidiyormuşuz, Allah kahretsin.
<laughs> Tarla var. Baba hala uyuyor ya.
Babam gelmiyor mu?
Hala baktım hala aynı.
Yani şimdi
Böyle her şey bozdu ama telefon neredeymiş biliyor musun? Şurada sobanın üstünde askılı.
Kusura bakmayın.
Sana bak lan. Kusura bak, sıkıntı yok.
Evet hadi silkeleyin.
Vallahi boğarım bak orada. Bak bak şu 3 lira var ya, silkeli zaten.
Silkeli mi?
Konuşma be.
Ne güzel. Köyde bir günlük eğlence.
Kız neşesi.
Lan mal onlar
Benim babam çoban olaydı.
Afgan'ın yazdığı yeri sen yazsan sen de yerleşirdin.
Hayır, Afganlar girmedi ki sınava. Onlar direkt yani.
Tamam yerleşsin, ne olacak? Nereye sanki tıpa yerleşti adam. 2 yıllık bölüme Mal mısınız diyorum.
Sen ne diyorsun ya?
Okuruz biz.
Bu da cuma yeri kazanmış.
Olsun, ben yine kazandım.
Yine kazandı.
Osursam cuma yerini kazanırım.
Evet.
Tasarlamadım.
Size diyorum.
Hayır.
4 salak oturuyor beraber.
Saldır ya, saldır bunu.
Ya abi yazmasına bak, bir de kendinkine bak. Abi sen namaz mı kılacaksın?
Tamam geldi beni blurlamazsın.
Blurladı.
1,5 saat kız ona uğraştı.
Şu anda beni blurluyum değil mi ben?
Yor geliyor, havalı geliyor. Ne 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 ne, fındığımı döktüm. Eren. Oturuyorlar. Bir işe yaradıkları yok.
Benim canımı sıkma, ağzını gözünü patlattırmayayım ha.
Benim canımı sıkma, kafanı götürüp patlatırmayayım ha.
Lan sen hala aynı ocakta ya.
Ya kesme.
Manyak doldu teneke.
Bana diyor.
Dört göz.
Çak lan sesini ite bak. Çakal oğlu çakallar Allah'ın ayıları. Çek kardeşim çak.
Ben çok sıkıldım, hadi gidelim artık. Mantı yapsınlar da mantı yiyek.
Ben dedim dün anneme.
Mantıyı mı aldırdın?
Mantı.
Yoğurdu da sen aldırdın. Adam.
O yüzden söyledim yoğurt var mı diye.
Hayda.
Ya yamuk yürümekten ayağım ağrıdı hep.
Rahmet'in Medine kombinine ne
Bir şey diyeceğim. Abi tarlada böyle basıyorum, yeter artık ya.
Ayaklar yamuldu. Saat 12'yi 5 geçiyor.
Bak bak.
Ayaklar 12'yi 5 geçiyor.
Saat 9'u 5 geçe. Atan damdan bahçede.
Hadi arkadaşlar, nereye ortam abi?
Oo, yeni
Yola çıkalım, yola çıkalım.
Hadi çıkalım.
Rahmet biz ne zaman maaş alıyoruz?
Arkadaşlar 18'i geçeyim geliyor.
Bir dakika, ben de sopa alacağım ya.
No,
Yer sopa dolu, sopa arıyor.
Ben buldum.
Yok o kadim sopa.
Ağacı sökecek.
Bir şey diyeyim sana. Hani eniştemin o kadar falan şeyleri sağlam değil. Ben sirkeliyorum ya, yerinden oynuyor.
Yerinde dur. O seni bulur ya.
Annemler o ne oğlum öyle ya? Koca şeyi almış gelmiş ya. Nereden buldun o maymunu?
Nereden buldun
Nereden buldun bu maymunu?
Anne ne olur bizim eve gel.
Sokakta buldum anne. Ne olur evde besleyin.
Hadi. Ben hazırım.
Biraz steroid parçalayıcı Dedemin evini bomba...
Ezilin, gücümün altında ezilin.
Ver canını biliyor musun?
Dedemin evine vuracağım.
Bugün
Oğlum aşağıda kim bilir kim var.
Kimse yok.
Daha oğlum yaktılar.
Eve gideceğiz.
Oğlum sen salak mısın? Lan beyinsin. Hayır. Bileğe vurmayacaksın. Hayır hayır hayır.
Baba biliyoruz.
Bir dakika dinle. Bak.
Çalış.
Dinle bak. Vurdun. Vurdun. Bak.
Garda aldı. Baba garda aldı. Anladın.
Bak. Bak.
Bak.
Bak.
Ben bunları vlog koymak istemiyorum.
Çok hızlı bak. Bak. Aynı ATV'si var. Egzozunu çıkartmış. Çanara patara nasıl gidiyor? Bunu da egzozunu çıkartacağım ben.
Ay çok yoruldum sandım.
Sen gözünün tadını nereden
Ole.
Ya motoru çok...
Sen neyle arabayla gidiyorsun ya? Boş ver. Önden ben gideyim mi? Toz atma.
Bu tarafa geç.
Tamam git hadi.
Seni de çekebileyim.
Güzel misin?
Hayır. Abi müthiş bir adam bu arada. Bu video 100.000 izlenmezse.
Oha!
Zaa!
Ne bakıyor?
Önüne bak, dur arkanı. Önüne!
Devam devam devam. Onlar bırak abi.
Harbi bu ne hız ya? Böyle bir şey olamaz.
Ben buradan yiyip gitmeyi de bilirdim yani ama.
Evet biz 40'la gidiyoruz ya. Abi gözlerim yaşardı.
Önce bizim ev üstünü alacağım. Ha.
Hangisine?
Tamam BİM'e gidelim ya.
Tamam hadi ben gidiyorum.
Kendi dedi ne olacak diye. Kapşonluyla çıktık.
Sırf kola için başka markaya gideceğim.
Niye?
Ama buradan cips alacağız. My God.
Eyvah bizim.
Hayır zaten eski bu terliğim.
Bir kere bundan alacağız. Bu benim favorim.
O zaman ben de bundan alıyorum.
Ruffles ketçap benim de favorim.
Ama bu da bayıyor ya.
Hocam ayak ya, ayak ayak. Ayak var mı ayak?
Ayak severiz.
Ayak,
Ayak siktir ol.
Ben bundan alıyorum.
Al bende var ya.
ayak, ayak gibisi var mı?
Ben bundan alıyorum.
Ne diyor bu adam, ne diyor?
Bir şey diyeceğim. Şunlar geldi. Bu ikisini ben alıyorum.
Bence de o ikisi çok iyi.
Bunu da ben alıyorum.
Ayak.
Onu da bu. Var mı?
Oha oğlum o kadar cipsi ne yapacağız?
Çocuk da var.
Çocuk da. Hepsi boykot ediyorum ben. Ve onu da yemeyeceğim bugün yani.
<laughs> Tam elli olması lazım.
Oo, ne oluyor?
Çilingimiz gelişiyor abi. Çok güzel olmuş lan.
Bok gibi yerden kurtulduk ya.
Ay. Hadi gel bin.
Bunu Eren'in gocuğuna ver. Eren bunu
Arkaya.
Of.
Aman.
Bak dur.
Senin leydiler ne ya?
Krizi bilin.
Herkes
Bilecek.
Herkes bilecek.
Tamam sen de yavaşla.
Tamam yavaş.
Keyif ya, keyif ki.
Var gene de bak bir tane.
Parmağını yerim. Hoppa. Baba bak bak.
Ne yapıyor?
El freni hesabı.
Aç kapı.
Bak el frenini taktım.
Sen şu an blurlusun abi.
Şimdi çekebilmene izin verdin mi?
Şu an blurlusun.
O zaman tamam.
Tamam blurumu aç şu an. Açıldı mı?
Açıldı.
Kapat.
Halledildi.
Tamam şimdi blurluyum.
Halledildi.
Şu an blurluyum ya. Şu an sesimi kısacaksın.
Çocuklar var ama.
Şu an blurluyum. Hem blurlu olacağım hem sesim gidecek.
Evet.
3, 2, 1.
Ne yapıyorsun sen?
Ama blurluyum, ses açıldı şu an.
Açtım. Açtım. Tamamdır.
Ama şu an blurluyum hala. Ama sen şu an blurlusunu zorlayacaksın.
Evet, çık oradan çabuk.
Yok ben profesyonelim efendim. Öyle şeyler olmaz.
Kardeşinin eşi işte.
Ona deccal mi diyor?
Ya adam akıllı tırmık yapın lan.
Ben bir şey gibi hissettim.
Şey taneler kalıyor.
Heyecanlı
Aç, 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 aç.
Diyoruz. Görüşürüz.
Allah.
Neydi o?
Tilki geçti görmedin mi? Tam da arabanın önünden geçti salak.
Oha. Videoyu çekiyordum.
Ne diyor? Ne diyor anne?
Ya selektör atmadı.
Bir yıl geçmiş, istemiyorum ben.
Bir yıl geçmiş de ben buraya anadan üryan çırılçıplak giriyorum.